Merhabalar. 2011 model Megane 3 dinamik olan paketin, en full olan paketin kapalı olan özelliklerini açtık. Araca kazandırdık bunları. Kaya kardeşimiz bizim yanımıza Adana'ya geldi. Bu aracın var olup da kapalı olan özelliklerini araca kazandırdık. İlk özelliklerden bir tanesi orijinal beyinden alarmlı arkadaşlar. Bunu açtık. Hırsız bir şekilde kapıyı cam patlatıp bir şekilde açarsa içeriden aç kardeşim, eline uzatıp hırsız açtığını farz ediyor araç otomatik 5 saniye sonra bekliyor araç. Kornayla dörtlü devreye giriyor. Alarm orijinal alarmı. Bu şekilde aktif ettik. Kumandadan cam kapatma özelliği var arkadaşlar bu araçta. Üst cam tavanlı araç kilitlediniz. Bir daha uzun basmada aracın üst cam tavanı da kapanıyor. Ön camlar kapandı arkadaşlar. Bu özelliği kazandırdık araca. Bir diğer özellik kumandadan bagaj açma özelliği. Megane 3 Fluence ailesinden bagaj açma özelliği var. Biz bunu kodladık arkadaşlar. Uzun basmada dil attı. Kaldırabilir mi kardeşim? Daha önce düğmeye basıp kaldırıyordu. Şimdi istediğiniz yerden tutup kaldırabilirsiniz. Bagaj yayı satılıyor N11'de. Şuraya arkadaşlar sıkıştırması için şuraya bir yay alıyor iki taraf için. Buraya aldığınız iki yay kapattığınızda bagajı sıkıştıracağı için, oradaki yay sıkışacağı için buradan kilitleyeyim. Uzun basmada tıp attığında şu an Kaya kardeşimizin şu an elinde kaldırması yaptığı olayı burada yay yapıp bagajınız daha rahat bir şekilde havaya kalkıyor. Siz de daha kolay işleminizi halledebilirsiniz. Bu özelliği kazandırdık. Bir diğer özellik Day Black Light özelliği. Aracınıza geldiniz. Kapıyı açtığınız anda gündüz kadran aydınlatma diye geçer. Gündüz kadran aydınlatmayı da bu şekilde araca kazandırdık. Tünele girersiniz. Bir karanlık ortama gündüzken birden girdiğinizde otomatik içi kararmasın diye aracın böyle bir özelliği var. Day Black Light özelliği. Kaya kardeşimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullanma dileğiyle. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.